Şimdi 11. sorumuzdan başlayarak bugün bitireceğiz. Başlayalım. Tuşlu telefonlarda metinler yazılırken harfin bulunduğu rakam harfin bulunduğu sıra sayısı kadar tuşlanır. Örneğin M harfinin yazılması için 6 yazılı tuşa bir kez basılır. Şunu birazcık büyütmek istiyorum ki daha rahat harfleri görebilin diye. Görüyorsunuz M 6'nın birinci sırasında. O yüzden 6'ya bir defa basıyorsunuz. Sonra ne örneği vermiş? Z harfi için 9 yazılı tuşa 4 defa basılır diyor. Evet, 9 yazanın dördüncüsünde çünkü Z. O yüzden 4 defa basıyoruz. Kelimeler telefona yazılırken harf harf kodlanır ve kodların sayısal değerleri toplanıp kelimenin şifresi oluşturulur diyor. Nasıl yani? Harflerin kodu. Basılan tuşun rakamı ile aşağıda verilen tablodaki basılma tekrarına karşılık gelen çarpan ile çarpılarak oluşturulur. Bu tarz sorularda örnek bizim için çok kıymetlidir. K harfinin kodu şu şekilde hesaplanır diyor. K harfi 5 yazılı tuşta. Bakın bunun ikincisinde ikinci sırada yer aldığı için iki kez basılır diyor. Bakın burada iki kez basmada çarpan ne? 10 üssü 0. O yüzden diyor 5 sayısıyla 10 üssü 0'ı çarparız. 5 çarpı 10 üssü 0. Bu nedir? 5 çarpı 10 üssü 0 1'dir. 5 kere 1 5. Nedir? K harfinin kodu 5'tir diyor. Bize de diyor ki trend kelimesinin şifresini de sen bul diyor bize. Bulalım bakalım. T harfine bakalım çocuklar. T harfi nerede? Bakın 8'in birincisinde. Bir kez basınca çarpanımız 10 üssü eksi 1. 8'e bir kez basıyorum. Çarpanım 10 üssü eksi 1. Bu neye eşittir? 0,8'e eşittir tabii ki. R'ye bakalım. R'miz nerede? P, Q, R. 7'ye 3 defa basıyoruz. 7 çarpı diyorum. 3 kez basınca ne oluyor? 10 üssü 1. 10 üssü 1 10'a eşittir. 7 ile 10'u çarparsak 70 yapar. E harfine bakıyorum. 3'te 2. 3'e 2 defa basıyoruz. 2 kez basmadaki kodumuz, çarpanımız neydi? 10 üssü 0'dı. 10 üssü 0 neye eşittir? 1'e eşittir. 3 çarpı 1 3'tür. N harfine bakıyorum. M, N, O 6'ya 2 defa bakın. 2 kez de neydi? 10 üssü 0. 10 üssü 0 1'e eşittir. 6 kere 1 6'dır. Son olarak D harfimiz var. D 3'e 1 defa. 3 çarpı 1 kez basıldığında 10 üssü eksi 1 oluyor. Ne olur çarptığımızda 0,3. Topluyorum şimdi hepsini. 70, 3 daha 73, 6 daha 79, 0,3, 0,8 daha nedir? 1,1'dir. Toplayalım. 80,1 yapıyor. Demek ki sonucumuz Bursa. Trend kelimesinin şifresi 80,1'miş.
Gelelim ikinci sorumuza. Bunu da biraz küçültelim. Bakalım görebiliyor muyuz hepsini? Evet. Şimdi diyor ki aşağıda bize bir dikdörtgen vermiş. Uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun iki katıdır. Dikdörtgenin kısa kenarı 8 eşit bölmeye, uzun kenarı 3 bölmeye ayrılmıştır. Farkındaysanız eşit değil bu uzun kenarını ayırdığı bölmeler. Bölmelerden bazıları boyanmıştır diyor. Tamam. Dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu 16 üssü 4 mm olduğuna göre boyalı dikdörtgensel bölgelerin alanları toplamı milimetre kare cinsinden hangisidir diye soruyor bize. Şimdi şunu 16 bir kere 2'nin 4. kuvvetidir ya. Gelin bir çevirelim. 16 gördüğüm yere 2'nin 4. kuvveti yazdım ve bunun da 4. kuvvetini alacakmışız. Üstün üssü. Ne yapıyorduk üstün üstünü? Çarpıyoruz. 4 kere 4 16, 2 üssü 16. Bize diyor ki uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun iki katıdır. Yani sen kısa kenar uzunluğunu bulmak istiyorsan 2 üssü 16'yı 2'ye böleceksin diyor. Bunun üstünde 1 vardır. Şunu hatırlayın. Tabanlar eşit olduğunda bölme işleminde üstleri ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Tabanı aynen yazıp 16'dan 1 çıktı 15. Burası ne? 2 üssü 15. Bizim dikdörtgenin, bu yeşil dikdörtgenlerin alanına ulaşmamız için kısa kenarlarına ve uzun kenarlarına ihtiyacımız var. Şurayı bulmak için düşünün. Şunlardan herhangi bir parça zaten 8 eşit parçaya bölünmüş. Toplamda 2 üssü 15 ise bir tanesini bulmak için ne yaparız? 8'e böleriz. Biz bu tarz durumlarda tabanları eşitlemeye çalışırdık şayet eşitleniyorsa. 8 2'nin kuvveti şeklinde yazılır. 2'nin küpüdür çünkü. Ne yaparsınız? Üstleri çıkartırsınız. 15'ten 3 çıktı 12. 2 üssü 12. Bakın neyi bulmuş olduk? Kısa kenarının uzunluğunu bulmuş olduk. 2 üssü 12'ymiş. Şimdi biz diyeceksiniz ki hocam bunlar eşit değil. Biz bunların uzun kenarına nasıl ulaşacağız? Arkadaşlar soru nasıl tasarlanmış biliyor musunuz? Hepsini tek tek bulamazsınız zaten. Burada şunu görmeniz lazım. Şu gördüğünüz dikdörtgenle bakın. Şurada çizdiğim dikdörtgenin alanı birbirine eşit. Aynı şekilde şu gördüğünüz yeşilli dikdörtgenle bakın altındakini çiziyorum. Burası birbirine eşit. Yani sen şurayı, şu sırayı alanı bulduğun zaman şu üç tanesinin toplamını bulmuş oluyorsun zaten. Ve sen şurayı biliyorsun bak ne burası? Uzun kenarı 2 üssü 16. Kısa kenarını da yeni bulduk. O zaman ne yapıyoruz? 2 üssü 12 çarpı 2 üssü 16. Niye? Çünkü alan bulurken kısa kenar çarpı uzun kenar. Tabana aynen yaz. Üstlerini topla. 12, 16 daha 28. Şu üçlünün toplamı 2 üssü 28 oldu. Aynısından bir üçlü daha var. Bunun da aynı şekilde olacak. O zaman biz şöyle yapsak. 2 üssü 28 ile 2'yi çarpsak ikisinin toplamını bulmuş olmaz mıyız? Bu da nedir? Üstünde 1 vardır. Tabana aynen yazarsın. 28 bir daha 29. Yani sonucumuz ne oldu? 2 üssü 29 oldu. Tek tek bulmadık. Üçünü birleştirdik ve 2 tane olduğu için de 2 ile çarptık. En son alanları toplamını bulmuş olduk çocuklar.
Gelelim 13. sorumuza. Yukarıda verilen ABCD dikdörtgeni 4 adet dikdörtgensel bölgeye ayrılmıştır. Sarı bölge kare olup santimetre kare cinsinden <clears throat> alanının 7 tane doğal sayı böleni vardır. Alanlar sırasıyla 40 ve 24 olduğuna göre yeşil dikdörtgenin alanını soruyor bize. Şuradaki ipucu önemlidir. Sarı bölge kare olup santimetre kare cinsinden alanının 7 tane doğal sayı böleni vardır. Şimdi bakın şuradaki kareye bakmanızı istiyorum. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit değil midir? Yani bunların birbirine eşit olması lazım. Haliyle hem 24'e tam bölünmeleri lazım hem 40'a tam bölünmeleri lazım. Şimdi düşünün. 1 olsa buralar, çünkü 1 ikisine de bölünür biliyorsunuz. 1 kere 1, 1. Alan 1 olur. Ama 1'in 7 tane doğal sayı böleni yok ki yazamayız. 2 olduğunu düşünün. 2 kere 2 4 oluyor. 4'ün de 7 tane doğal sayı böleni yok. 1, 2, 4 var. 3 tane. Peki başka kaç olabilir? 4 olduğunu düşünün. 4 kere 4 16. Niye 4'ü seçtim orada? Hem 40'a hem 24'e tam bölünüyor. 16'yı düşündüğünüz zaman bakın 16'nın bölenlerine bakalım. 1 çarpı 16, 2 çarpı 8, 4 çarpı 4. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Ama biz 7 tane olmasını istiyoruz. O zaman bu da olmadı. Peki sonra ne olabilir diyoruz? En son 4 demiştik. 5 olmaz zaten. Ortak değil. 6 olmaz. 7 olmaz. 8. 8'i bir deneyelim. 8 kere 8 nedir? 64. Bakalım 64'ün gerçekten 7 tane doğal sayı böleni var mı? 1 çarpı 64, 2 çarpı 32, 3 olmuyor, 4 çarpı 16, 5 olmaz, 6 olmaz, 7 olmaz, 8 çarpı 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gerçekten de 7 tane doğal sayı böleni var. O zaman dedik ki buraya bunun alanı 64 olacak, kenarlarda 8, 8. Şimdi bunun alanı 40'mış. 8'e neyi çarparsak 40 olur? 5'i. Şimdi şunu demeyin ki hocam burası daha uzun görünüyor, nasıl 8'den küçük çıktı diye şekle aldanmayın çocuklar. Siz ne bulduysanız mantıken odur. 5 santimetre burası çıktı. 8'e neyi çarparsak 24 olur? 3'ü. O zaman burası da 3 santimetre çıktı. Bizden yeşilin alanını istiyor. Kısa kenar çarpı uzun kenar 3 kere 5, 15 santimetre karedir. O yüzden cevabımız Ceyhan oluyor. Gelelim 14. sorumuza. Evet, bir materyal tasarlamış bir öğretmenimiz. Önce bir inceleyelim. Yasin öğretmen ondalık gösterimler konusunu pekiştirmek amacıyla renkli kartonlardan aşağıdaki materyali hazırlamıştır. Sarı ve kırmızı renkli kartonlar sayının tam kısmını, yeşil ve mavi renkli kartonlar ise sayının kesir kısmını temsil etmektedir. Renkli kartonlar aşağı veya yukarı kaydırılarak yeni sayılar oluşturuluyor. Mesela örnek vermiş bize, demiş ki materyal şekil 1'deki konumdayken görüyorsunuz 63,52.
Sayısını temsil etmektedir. Sayı renkli karton 2 birim aşağıya. Şimdi sen bunu 2 birim aşağı kaydırırsan ne olacak bu? 4'e inecek. Şöyle kaydırdığınızı düşünün. 4 oluyor burası. Mavi renkliyi de diyor bir birim yukarı. Nerede mavimiz? Burada. Bir birim yukarı kaydırdığınızı düşünün. Yukarı kaydırdığınızda ne oluyor? 3'e denk geliyor. Şu arada yazmamış ama şunun altında kaldığını düşünerek yazmamış. Tabii ki 2'den sonra 3 geliyor. Bir birim yukarı kaydırınca ne oluyor? 3'e denk geliyor. Yani sayımız 43,53 sayısı oluşturulmuş oluyor diyor. Etkinliği anlatan Yasin öğretmen materyali şekil 2'deki konuma getirdikten sonra sınıftan toplamda 4 hamle yaparak rakamları birbirinden farklı en büyük sayıyı bulmalarını istemiştir. İstediğine bir bakalım bakın. Rakamları birbirinden farklı olacak ve en büyük sayıyı bulmaya çalışacağız. 4 hamle hakkımız var. Diyor ki acaba aşağıdakilerden hangisi çözümlenmiştir diyor. Biz önce sayımızı bulalım, sonra çözümlemesini yapmak kolay zaten. Şimdi çocuklar şu şekil 2'ye güzelce bir bakın. Bizim en büyük sayıyı bulmamız için şu en baştaki sayımızı büyütmemiz daha mantıklı değil midir? Şimdi 4 hamleyi burada kullandığımızı düşünsek, biz bunu artırmak istiyoruz. Bunu 4 hamle ne yaparsın? 8'e denk getirirsin değil mi? Çünkü sayımızı yükseltmek istiyoruz. Şimdi bunu 8'e getirdiğini düşün. Burada da 8 var. Yani rakamları farklı olamaz o zaman değil mi? O zaman biz bunu ne yapacağız? Bir 3 birim getirelim bakalım. 7. Bir hamle hakkımız daha kalsın. Şimdi bir hamleyi biz burada kullansak, burayı 3 yaptığımızı varsayın. Bu sefer burayla eşit olmuş olacak. Başka hamle hakkımız kalmadığı için rakamları farklı olmamış olacak. O zaman ne yapıyoruz? Buraya mecbur dokunamıyoruz. O zaman biz de bundan sonra gelene dokunuruz. Ne yaparız? Bunu bir hemen yukarı kaydırırız. Burası ne olur? 9 olmuş olur bir yukarı kaydırınca. O zaman sayımız neye dönüştü bakın? 72,93'e dönüştü. Oluşturabileceğimiz en büyük sayı. Burayı bakın tekrar söyleyeyim. Neden 4 hamleyi de burada kullanamadık? Çünkü 8 olurdu. Bu sefer rakamları farklıyı karşılayamazdık. Tamam mı? 72,93. Şimdi bizden çözümlemesini istiyor. Hemen şuraya sayımızı yazalım. 72,93. Şunu biliyorsunuz, bu birler basamağıdır. 10 üssü 0. Onlar basamağı 10 üssü 1. Onda birler 10 üssü eksi 1. Yüzde birler 10 üssü eksi 2. Tek tek çarpıyorsun. 7 çarpı 10 üssü 1. Şıklarda hangisinde var diye bakıyorsun. Zaten 10 üssü 1 10 demektir aynı zamanda. 1 yazsa da olur, yazmasa da olur. Devam. 2 çarpı 10 üssü 0. Bu 3 çarpı demiş gitti. 2 şık devam ediyor hala. 9 çarpı 10 üssü eksi 1. Farkındaysanız bu 8 dedi gitti. Zaten 3 çarpı 10 üssü eksi 2. Demek ki cevabımız neymiş? Ceyhan'mış.
15. sorumuzdan devam edelim. Navigasyonlu bir soru. Eminim günlük hayatta da aranızda kullanan vardır. Şimdi diyor ki aşağıda verilen navigasyon görüntüsünde yolun yeşil renkli kısmı akıcı, turuncu kısmı orta miktarda ve kırmızı renk ise yoğun trafiği temsil etmektedir. Evet. Aracın yeşil, kırmızı ve turuncu renkli kısımlardaki hızları metre bölü dakika cinsinden değerleri sırasıyla 2 üssü 5, 2'nin küpü ve 4'ün karesi şeklindedir diyor. Hemen şuraya bir notumuzu alalım. Ya da biraz aşağıya alırız. Şimdi burayı kaydıracağım çünkü. Saime haritada bulunan A noktasından B ve C noktalarına uğrayarak D noktasına aracıyla gidecektir. Haritada işaretli harflerin altında o noktanın D noktasına metre cinsinden uzaklıkları verilmiştir diyor. Bakın burada A'nın D'ye olan uzaklığı verilmiş. B'nin yine D'ye, C'nin D'ye olan uzaklığı verilmiş. Şimdi bakın burada önce şunu göstermek istiyorum size. Bu A'nın D'ye olan uzaklığı ya. A ile B arasını bulmak için ne yaparsın? Bakın B'den geriye 192 kalmış D'ye. 448'den 192'yi çıkartırsınız. Çıkarttığınız zaman da çocuklar 256 kalır. Demek ki A ile B arası 256 metre. Peki B ile C arasını bulmak için ne yaparsın? 192'den 128'i çıkartırsın. 192'den 128'i çıkartırsan da 64 metrede B ile C arasıdır. Zaten C ile D arası belli. 128 metre. Şimdi bize diyor ki Saime yola çıktığı an navigasyon görüntüsü harita 1'deki gibi. A ile B noktaları arasındaki yolu yarıladığında navigasyon görüntüsünün harita 2'deki gibi değiştiğini fark etmiştir. A ile B noktaları arasındaki yolun %25'i, C ile D arasındaki yolun yarısı kırmızıya dönüşmüştür. Şimdi şunun tamamı çocuklar neydi? A ile B arası 256 idi. %25'i ne demektir? 4'te 1 yani çeyreği demektir. 256'nın bir çeyreğini bulacağız. Ne yaparsın? 4'e böleceğiz tabii ki. 4'e böldüğünüz zaman 64 oluyor. Yani buranın 64 metresi artık kırmızı bölgeye ait. Bir de C ile D noktaları arasındaki yolun yarısı. 128'in yarısı. Yani yine ne? 64 metresi kırmızıya dönmüş durumda. Şimdi bakıyoruz. Bize neyi soruyor? Saime harita 1'e göre D noktasına kaç dakika geç kalmıştır? Şimdi önce şu harita 1'e göre kaç dakikada tamamlardı? Eğer harita değişmeseydi bir onu bulalım çocuklar. Şimdi biz şunu ben birazdan yazarım demiştim, hatırlayın. Sırasıyla neydi? Yeşil, kırmızı ve turuncuydu. Evet.
Dakikadaki hızları. Şimdi bizim A ile B aramız yeşil. Yani 256 metre gidecek buradan. 2 üssü 5. 1 dakikada 2 üssü 5. 2 üssü 5 de neye eşittir biliyorsunuz? 32 metreye eşittir. Şimdi düşünün. Önünüzde 256 metre yol var. Sen 1 dakikada 32 metre gidiyorsun. Kaç dakikada tamamlarsın? 256'yı 32'ye böldüğünüzde kaç çıkıyor? 256'yı 32'ye böldüğünüzde 8. Tam olarak 8 dakikada yeşil yolu bitirir. Tamam mı? Sonra geldik B ile C arasına. Burada ne kadar yolu var bakın? 64 metre yolu var. 64 metreyi de kırmızıda gidiyor. Kırmızınınki neydi? Şuydu. 2'nin küpü. 2'nin küpü neye eşittir? 8'e eşittir. O yüzden 64'ü 8'e bölüyoruz. Kaç dakikada tamamlıyor bu yolu? 8 dakikada tamamlıyor. Son olarak turuncu yer kaldı. 128 metre var burada da. 128 metreyi şuraya yazayım. 128 metreyi turuncu 4'ün karesi. 1 dakikada 4'ün karesi yani 16 gidiyormuş. 128'i 16'ya böldüğünüz zaman ne çıkıyor? Yine 8 çıkıyor. Şimdi toplamda yolu ne kadar da tamamladı? 8 dakika, 8 dakika, 8 dakika. 8, 3 kere 8, 24. Yani buradaki yolunu normalde 24 dakikada tamamlayabiliyor. Fakat yolun tabii yarısına gelince işler değişmiş. Bakalım şimdi işler değişince ne olmuş? O kısmına bakacağız çocuklar. Siliyorum burayı. Tek aklımızda şu kalsın. Burası 24 dakika bulduk. Ben yerim olmadığı için siliyorum. Burayı 24 dakikada tamamlayacaktı, ne güzel. Ama yollarda trafik yoğunlaştı gördüğünüz gibi. Şuraya ne demiştik? 64 buradan eklenmişti. 64 de buradan eklenmişti. Şimdi bunun gittiği yeşil yol ne kadar kaldı o zaman? Yeşile toplamda 256 idi. 256'dan 64 çıktı. 192. Şimdi biz 192 metreyi yeşille gideceğiz. Yeşildeki hızımız neydi? 2 üssü 5 yani 32. 192'yi 32'ye bölersek 6 oluyor. 6 dakikada tamamlayacak yeşil yolu. Gelelim kırmızıya. Şimdi normalde burayı biz 64 ölçmüştük değil mi? 64 metre ölçmüştük. Buradan 64 eklendi. Buradan da 64 eklendi. 3 çarpı 64 192 metre kırmızı oldu. Peki biz kırmızıda dakikada ne kadar gidiyoruz? 2'nin küpü yani 8 metre ilerliyoruz. 192'yi 8'e böldüğümüz zaman 24 çıkıyor. 24 dakikada da kırmızı bölgeyi anca tamamlayabiliyor. Geldik turuncuya. Zaten burada ne kaldı çocuklar? 64'ün yarı, 128'in yarısı 64. 64'ü kırmızıya tamam geçmişti. 64'ü turuncuda kaldı. Peki bizim hızımız ne kadar turuncuda? 4'ün karesi yani 16. 64'ü 16'ya bölersek 4 dakikada da turuncuyu tamamlıyor. 24 dakika, 6 dakika daha 30, 4 dakika daha 34 dakika. Şimdi bu 24 dakikada varacağım diye düşünüyordu. Sonra harita değişti, 34 dakikada vardı. Bize de diyor ki kaç dakika geç kalmıştır? 34'ten 24 çıktı. Toplamda 10 dakika bir geç kalmışlığı vardır. Devam edelim. 15 çözdük değil mi? Evet. 16. sorumuz. Bu tarz sorular çok karşımıza çıkıyor. Zaten bence yeni nesil soruların en kolay sorularından oluyor. Üçgen diyor şu anlama geliyor diyor. İçindeki sayının asal çarpan sayısını verir. Tamam. Karede diyor içindeki sayının asal olmayan pozitif tam sayı çarpan sayısını verir. Güzel. O zaman hesaplayalım şimdi. Öncelikle karenin içine 97'yi almış. Karenin içinde 97 var. Önce bunu bulalım. Ne diyordu? İçindeki sayının asal olmayan pozitif tam sayı çarpan sayısını. Zaten 97 asal bir sayı değil midir? Bunun çarpanları kim? 1 çarpı 97. Bizden asal olmayanların sayısını istiyor. 97 asal, elimizde bir 1 kaldı. Yani bir tane var. O yüzden bunun sonucu ne olacak? 1 olacak. Gelelim üçgen içinde 57'ye. Bu da ne diyor? Üçgen içindeyse eğer diyor, içindeki sayının asal çarpan sayısını verir. 57'nin asal çarpanlarını asal çarpan algoritması kullanarak bulabiliriz. 2'ye bölünmez biliyorsunuz. 3'e böldük. 19, 19 da asaldır zaten. 19'a böldük. 1. Kaç tane asal çarpanı var? 2 tane asal çarpanı var. O zaman bunun sonucu da ne? 2. Burada toplama işlemi var. 1, 2 daha 3. En son ne kaldı? Dışarıda da bir kare var gördüğünüz gibi. Karenin içini 3 bulduk. Şimdi kare ne diyordu bize? İçindeki sayının asal olmayan pozitif tam sayı çarpan sayısı. Şimdi 3'ün çarpanları kim zaten? 1 ve 3. 1 çarpı 3 başka da yok. O zaman 3 asal olduğuna göre biz asal olmayanların sayısını istediğimize göre sadece bir tane asal olmayan var. Yani bunun sonucu nedir? 1'dir. Gelelim 17. sorumuza. Bir levha var. Yollarda görüyorsunuzdur bu hız sınırları ile ilgili. Şekil 1'de verilen yol levhası daire şeklindedir. Levha B ve C noktalarından arkasındaki direğe vidalarla sabitlenmiştir. Zaten burada da görebiliyoruz. Levhadaki A, B, C ve D noktaları arasındaki mesafeler birbirine eşittir demiş. Bakın şimdi bu ne demek? Önce ona bakalım. Kök 36 kaçtır? 6 diye çıkmaz mı dışarıya? 3 tane aralık var. O zaman nedir? 2, 2, 2 desimetre. İkişer desimetre neyi var? Bunu keşke farklı bir renkle yazsaydım daha güzel olurdu. Bu 6'ya eşittir dedik. Ne? 2, 2 ve 2. Levhanın çapı kök 36 aynen. Yerden yüksekliği de 12 kök 3. Tamam. Belli bir süre sonra diyor B noktasındaki vida yerinden çıkarak levha şekil 2'deki konuma gelmiştir diyor. Şimdi B yerinden çıktı. Bir C'miz kaldı. Demek ki burası ne? C.
Şimdi bunun ters döndüğünü düşünün. Şu üstteki taraf nereye geliyor? Bakın alttaki tarafa geliyor. Bu şekilde kayıyor. Yani burası, burada ne kadar mesafe olacak? 4 desimetre mesafe olacak. Şimdi zaten bizim 2 desimetre mesafemiz vardı normalde. Yani 2 daha aşağı inecek ki 4 olsun. Şu şekilde eşitlenecek yani. Buraya gelecek. Şimdi şuraya da 2 yazayım. 2 daha aşağı inecek çünkü. Bize diyor ki şekil 2'deki levhanın alt kısmının yere olan en kısa uzaklığı desimetre cinsinden hangisine en yakındır diyor. Yani bizden şu mesafeyi istiyor. Burayla aynısı zaten. Şimdi çocuklar 12 kök 3. Bunun tamamı 12 kök 3. Şurası ne yaptı bakın? 2, 4, 6, 8 desimetre yaptı. Biz 12 kök 3'ten 8'i çıkartırsak şu kalan uzunluğu bulmuş olmaz mıyız? Ama farkındaysanız burada köklü bir sayımız var. Zaten de bize en yakındır diye soruyor. Önce bir şunu inceleyeceğiz. Acaba biz bu kiminle kimin arasında, kime daha yakın onu bulacağız şimdi. 12 kök 3'ü ne yaparsınız? Bir içeri alırsınız. Çünkü bu A kök B şeklinde yazılıyor şu anda. Ne yaparsın? 12'ye karesini verirsin. 12 çarpı 12 144. 144 ile 3'ü çarparsın ne olur? 432. Kök 432. Peki bu kiminle kimin arasında? Hatırlayın. Kök 400 ile kök 441 arasında. Yani 20 ile 21 arasında. Bu sayı kiminle kimin arasında? 20 ile 21 arasında. Biz bundan neyi çıkaracağız? 8'i çıkaracağız. 20'den 8 çıkardığınızı düşünün. 12, 21'den 8 çıkardığınızı düşünün. 13. Demek ki bu 12 ile 13 arasında. Peki diyeceksiniz hocam 12'ye mi yakın, 13'e mi yakın? Hemen bakalım. Şimdi şurayı bir inceleyin. Bu 20'ye mi yakın, 21'e mi yakın? 432, 400'e mi, 441'e mi? Tabii ki 441'e daha yakın. Dolayısıyla 21'e daha yakın. Biz 21'den 8'i çıkardığımızda 13'tü. O zaman kime daha yakın olmak zorunda? 13'e daha yakın olmak zorunda. O yüzden cevabımız Ceyhan. Devam edelim. 18. sorumuz. Aşağıda verilen küplerden oluşan yapının yüksekliği kök 225. Hemen kök 225'i görünce ne dedim? 225 kimin karesi? 15'in karesi. O zaman bu 15 santimetreye eşit olacak. Küplerin her bir yüzünün alanı tam kare doğal sayıdır. Mavi küpün bir yüzünün alanı 5 santimetre kareden fazladır demiş. Şimdi ve küplerin birer yüzlerinin alanları toplamı en çok kaçtır demiş. Şimdi düşünüyoruz. 5 santimetre kareden fazlaysa ne olabilir? 9 santimetre kare olabilir mi mesela? 9 santimetre kare olduğunu düşünün alanını. Kenarı ne olur? 3 olur. Sonra bunu da 3'ün karesi yani 9'dan bir fazla olan kim var? 4'ün karesi yani 16. Niye bunları küçük seçtim biliyor musunuz? Çünkü biz alanları toplamının en çok olmasını istiyoruz ya.
Biz şu en büyükleri olduğu için buna ne kadar büyük sayı verirsek bizi o kadar artıracak çünkü. Şimdi buna 3 verdik, buna 4 verdik. 3, 4 daha 7. Toplamda 15 olacak. 15'ten 7 çıktı. Buraya ne düşer o zaman? 8 düşer tabii ki. 8 kere 8 de neye eşittir? 64'e eşittir. Bize ne diyor? Birer yüzlerin alanları toplamı diyor. 64, 16 ve 9. 64, 16 daha 89 daha 89'dur. O yüzden cevabımız 89 santimetre kare.